Bizim bir 8 yıllık bir mahkeme sürecimiz vardı. Bu 8 yıl sürecinde 2021'in Mayıs ayında Anayasa Mahkeme kararı hak ihlali vererek hatlarımızı bize geri verildi. Biz belediye çok geldik gittik. Belediye en son dedi biz komisyon kuracağız. Şu komisyon raporu. Burada diyor ki biz mahkemeye uyuyoruz. 33 tane Cumhuriyet Atatürk Mahallesi, 27 tane de Cumhuriyet'tir. Hatlarımız bize geri verildi. Komisyon kararı. Okuyabilirsiniz. Yani bilgilendirme amacıyla. Ondan sonra meclis kuruldu. Mecliste şunu yazmış zaten. Anayasa Mahkeme kararında belirtilen mülkiyet hakkı dikkate alınarak Atatürk Mahallesi'nde çalışan 33 adet ve Cumhuriyet Mahallesi'nde çalışan 20 adet minibüs hat sahiplerinin 2004 yıl öncesinde olduğu gibi kiralama iptal edilmesi ve tahakkül edilecek işgaliye karşılığında çalışması oylamaya sunuldu. Oy birliğiyle kabul edildi. 6 ay içinde ne değişti? O zaman bu meclis o zaman niye toplandı? Bu hatları niye bize geri verildi? 6 ayda ne değişti? Anayasa Mahkeme kararımız var. Danıştay kararımız var. Erzincan İdare Mahkeme kararımız var. 3 tane mahkeme kararımız var. Hiçbir sonuç elde edilen sadece bir maddeden dolayı işte Anayasa Mahkemesi bize belediye dememiş bir yıl süre ver. İhale yap, şimdi bize diyorsunuz ki bir yıl süre vereceğiz, yeni ihale yapacağız. 6 ayda değişen şey ne? 6 ayda değişen şey de şu. Aktuluk hatlarından 3-4 kişi getirip dilekçe veriyor. Biz master planına geçeceğiz. Ondan sonra komisyon kuruluyor. Çevre illerde Erzincan'a oraya buraya sorularak master planı için çalışma yürütülüyor. Trafik belediye yazı yazıyor. Bizim böyle böyle bir mahkeme kararımız var. Bu mahkeme kararına neden uyulmuyor? Trafik onu soruyor. Mahkeme kararına neden uyulmuyor? Belediyenin yazmış olduğu dilekçede de şunu yazıyor. Biz yeni bir çalışma yapıyoruz master planı için. Ama trafik mahkeme kararına neden uyulmuyor diyor. Abi şimdi gelmişiz 25 kişi. Ha diğer toplantıya biz geliriz 100 kişi. Yapmadığımız bir şey mi? Değil.
Ya Ulaş Bey, 100 kişi de gelsiniz, bir kişi de gelsin, bir şey anlatacaksınız sadece yani siz.
He. Sonuçta yani bizim 30 yıllık burada bizim bir 30 yıllık emeğimiz var. Yani biz 8 yıl daha gidip mahkemelerde sürünmek, avukat parası vermek istemiyoruz.
Biz de istemiyoruz.
Yani bizim tek şeyimiz, biz başka yerlere gidip bu sorunu çözmek de istemiyoruz. Bizim muhatabımız meclis.
Yani bu kararın sonu meclisi ilgilendiriyor.
Yani biz 8 yıldan beri de sürekli uzlaşmadan yanayız.
Şöyle ben hani işin resmi boyutunu size anlatayım. Hani dilekçeyle gelmemiş, meclise gelmemiş bir gündemi biz oylamaya sunamayız. Bunun bir karşılığı olmaz zaten yani.
Şimdi başka Yaşar Bey, ben geçen de söyledim. Bak ben Mart'ta, Şubat'ta dilekçe verdim. Meclise gelsin diye meclise gelmedi.
Biz bu kadar kişi burada toplanmışız. Ne hak var, ne hukuk var, ne adalet var. Bunların çoluk çocuğu ne olacak yarın bir gün? Bak insanlar evine ekmek getiremiyor. Bizim belediye başkanımız burada olacaktı. Ben geçen gün havaalanında gördüm, orada havaalanında ben onu eleştirecektim. Biliyorsun çünkü benim hakkımı niye vermiyorsun? Benim hakkımı niye, çoluk çocuğumun hakkını niye başkasıyla paylaşıyorsun?
Yer alemin memleketine göç ettik. Bizim hakkımız var, hukukumuz var. Her şeyimiz var. Ama kendi memleketimizde konuşma hakkımız yok. Kendi tapulu malımızı başkasıyla benim ekmeğimi niye bölüyorsun? Ha?
Yani biz de evimize ekmek götürmek istiyoruz.
Gerek o benim, biz halkız. Bizim şeyimizle buraya gelmiştir. Bizim muhatabımız olsaydı tek iki kelime de olsun bizim önümüzde burada konuşsaydı, Türkçeyi de fazla beceremiyorum ama kendi dilimde konuşsam belki sen anlamıyorsun.